Ceremeet bizlere sanal dünyada gerçekçi bir deneyim imkanı veriyor. Ceremeet'te artık uzaklar yakın oluyor. Şu anda bizim yaptığımız gibi ister evinizden, ister ofisinizden, isterseniz dünyanın başka bir yerinden Ceremeet'e gelerek fotorealistik, yani son derece gerçekçi ve özelleştirilebilir avatarlarınızla ortak toplantılar ve etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Metaverse'te yer alan ve kurumun veya kişilerin ihtiyaçları doğrultusunda özelleştirilebilen bir iletişim ve üretkenlik platformudur diyebiliriz. Ceremeet'in teknik altyapısıyla endüstri standardında, yani son derece gerçekçi bir iletişimin içerisinde gibi hissedebiliriz. Ayrıca sanal showroomlar ve fuar alanıyla Ceremeet'te uzakları yakın edebilir, farklı deneyimleri Ceremeet aracılığıyla elde edebilirsiniz. Kurumsal lisanslamayla kurum içi toplantıları toplantı başına online 60 kişiye kadar yapabilir, Outlook takvimi ve etkinlik entegrasyonuyla birlikte yine kurum içi buluşmalar gerçekleştirebilirsiniz. Dahası şu anda gördüğünüz gibi gerçekçi bir toplantı deneyimi için PowerPoint, PDF ve video sunum desteğinden yararlanarak gerçeğe en yakın sanal toplantılarda bulunabilirsiniz. Ceremeet'in bu özellikleri sayesinde geleneksel iletişim platformlarının yeteneklerini gerçekçi 3 boyutlu ortamlara taşımış oluyoruz.